Arkadaşlar şu an atmak istediğim olay bu gördüğünüz araç. Araçta gördüğünüz gibi ağaç akıntıları. Bu ağaç akıntılarını almak için yani reçine genelde iklimleri daha çok sıcak olan iklimlerde ağaçların altına bırakılıyor.
Reçineler.
Yani bu normal tırtıkla bile bakın çıkmıyor. Bunu çıkartmak için gereken ilaçlar var. Ama bunu size çok pahalı bir ilaç.
Çok pahalı bir ilaç. <laughs>
Bunu size anlatmak istediğim şey nedir? Bunun en doğal ve en kullanılmış şekli nedir? Araçlarımıza koyduğumuz kimisi yani şeyi kullanır gaz yağı, kimisi de benimki gibi işte benzin. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben size göstereyim. Bunu her araçta uygulayabilirsiniz. Yani nasıl?
Ağaç reçinesi dökülmüş arabaları temizlemek için.
Ağaç reçinesi ama çok fazla uygulamayın. Bakın şimdi izleyin. Sadece izleyin. İzleyin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ağaç reçinesi olan araçlarda ve gördüğünüz gibi sıfır sıkıntı. Bunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu her araca uygulayın.
Küçük bir benzin parçasıyla.
Mutlaka uygulayın. Küçük bir benzin, sadece benzin. Örneğin, evet.
Başka var mı bir yerinde?
Şöyle alayım size. Örneğin bakın bu genelde aracın üstünde, bakın ön camda. Bu genelde araç sahiplerini çok rahatsız eder. Neden?
Çıkartamazlar kazıyarak.
Çıkartamazlar, sıkıntı olur. Bakın izleyin sadece. Bir iki saniyede hop gitti. Gördüğünüz gibi, gördünüz arkadaşlar. Sadece kullanılan bu petrollerde satılan benzin.
Normalde bu,
Benzin ne yapıyoruz? Sürüyoruz. Yani gidip de oto yıkamalarda 100 lira 200 lira vermiyoruz. Sadece benzin.
evet, bize bu işlem için normalde 50 lira 100 lira para alıyoruz ama sırlarımızı anlatmış olduk. Buradan en azından siz de bizim kanalımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Bize böyle bir iyilik yaparsınız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan da arkadaş çekim yapıyor.
Teşekkür.
Bitti. Bu kadar.
İyi günler size.